Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nın iki bin yirmi bir güncellenmiş basımının çözümlerine devam ediyoruz. Birinci bölüm gerçek sayılar oryantasyon testi ikideyiz. İlk örneğimizle başlayalım. Aşağıdaki tabloda iki farklı bölme işleminin bölünen, bölen, bölüm ve kalan değerleri tablodaki sütunlarda verilmiştir. Örnek verilmiş zaten burada. Buna göre y eksi x diyor. Bakın yedi yüz altmış üç sayısı x'e bölünmüş ve bölüm dokuz, kalan da yedi çıkmış. Biz sağlamasını nasıl yapıyorduk? yedi yüz altmış üç eşittir dokuz x artı yedi diyorduk. yediyi bu tarafa alırsak yedi yüz elli altı eşittir dokuz x dersek ve yedi yüz elli altıyı dokuza bölersek yetmiş beşte sekiz, yetmiş iki, otuz altı, dört yani seksen dört oldu x. Y için ise y eşittir on altı çarpı altı artı beştir. Bu da yüz bir yapar. Y eksi x farkı diyor. yüz bir eksi seksen dört. on altı oradan var. Bir de burada var. on yedi yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Pozitif A, B ve C tam sayıları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. A B toplamı tek sayıdır. B C çarpımı tek sayıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır diyor. Bakın B C çarpımı tek sayıysa çarpma işleminde istediğiniz kadar sayı olsun sonuç tekse bütün sayılar tek olmak zorundadır. B tekse ve A ile toplandığında yine tek oluyorsa demek ki A da çifttir. Kesinlikle bunu gördük. B C toplamı, bakın B C ikisi tek olduğu için iki tekin toplamı çift yapar. Olmaz. A ile B'nin çarpımı bir, çift, bir tek olduğu için sonuç çift çıkar. A C, A çift olduğu için sonuç yine çift çıkar. iki B dediğimiz ifade kesinlikle ve kesinlikle çifttir. C ile toplanırsa C de tek sayıydı. Topladığımızda sonuç tek sayı çıkar. Cevabımız da zaten çıkmış oldu D seçeneğinde. Bir A kümesiyle ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Elemanları ardışık beş çift tam sayıdan oluşmaktadır. Kümedeki elemanların toplamı en büyük elemanın dört katına eşittir. Buna göre A kümesinin en küçük elemanı kaçtır? En küçüğe n dersek n artı iki, n artı dört, n artı altı ve en büyüğü de n artı sekizdir. beş tane. Bunların toplamı bakın beş n artı yirmi yapar. En büyük olan n artı sekizdir. Bunun dört katına eşitmiş. Buradan beş n artı yirmi eşittir dört n artı otuz iki. N de buradan on iki yapar. Zaten en küçüğe n demiştik. Bunu soruyordu. Cevabımız C seçeneğinde.
Murat yukarıdaki cep telefonunun sıfırdan dokuza kadar olan rakamlarından farklı üç tanesine basmıştır. Mustafa aynı telefonda Murat'tan sonra sıfırdan dokuza kadar olan rakamlardan farklı üç tanesine basmıştır. Murat ve Mustafa aynı rakama sahip tuşlara basmamıştır. Ekranda altı basamaklı bir sayı oluşmuştur. Buna göre ekranda oluşan bu sayının alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Rakamları farklıysa en büyük dediğine göre dokuz, sekiz, yedi. Bu Murat'ın bastığıdır. altı, beş, dört bu da Mustafa'nın bastığı olur. En fazla. En az ise bir, sıfır, iki, üç, dört, beş şeklinde olabilir. Bunların farkı soruluyor. on dörtten beş çıktı dokuz, dörtten dört çıktı sıfır, üç, yediden iki çıktı beş, sekiz ve sekiz. Yani burada şıklarda hangisinde var? üç yüz dokuz dediğine göre C şıkkında cevabımız. Aşağıdaki kutular içerisindeki sayılara oklar yön üzerinde gösterilen işlemler uygulanarak sonuçlar hesaplanacaktır. Burada örnek verilmiş. Buna göre işleminin sonucunda A'nın değeri kaç olarak bulunur diyor. Eksi dört üç ile çarpıldığında eksi on iki yapar. iki ile toplandığında eksi on. Eksi beşe bölündüğünde artı iki. Eksi yedi ile toplandığında da eksi beş yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Otomobiliyle bir otoyol tünelinden geçecek olan Ethem Bey, tünele giriş yaptıktan bir süre sonra birinci tabelayı, birinci tabelayı gördükten yüz elli metre sonra ise yolun karşı tarafından gelen araçlar için koyulan ikinci tabelayı görmüştür. Buna göre otoyol tünelinin uzunluğu kaç metredir diyor. Bakın bu şekilde devam ediyor. Burası giriş olsun. Buradan belli yere geldikten sonra birinci tabelayı görüyor. Demek ki bu ne demektir? Geriye kalan yol bin dört yüz on sekiz metredir. Daha sonra biraz yüz elli metre daha gidiyor şu şekilde. Ve tam karşı tarafında şöyle bir tabela görüyor. dört yüz yirmi altı metre kaldı. Demek ki bu da şudur. Buradan itibaren dört yüz yirmi altı metre kalmıştır. O zaman bakın şuradan itibaren burayı bulursak dört yüz yirmi altı da burada var. Rahatlıkla yapabiliriz. bin dört yüz on sekizdi. yüz elli metre gitti. Buradan yüz elli metre gittiğine göre çıkaralım. Buradan sekiz, altı, bin iki yüz altmış sekiz metre kalmış. Demek ki şurası da bin iki yüz altmış sekiz metreymiş. Topladığımızda dört yüz yirmi altı ile buradan on dört, sekiz, dokuz, altı. Demek ki tamamen tünel bin altı yüz doksan dört metreymiş. Cevabımız B seçeneğinde.
M, N ve K birer doğal sayıdır. Bak iki tane bölme işlemi verilmiş. Yukarıda bölme işlemlerine göre diyor K'nın M türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sağlama yapacağız. Yani M artı bir eşittir beş N artı ikidir. Buraya göre de N eksi bir eşittir dört K artı birdir. Buradan hemen N'yi çekersek dört K artı ikidir. Bunu alıp şurada yerine yazalım. Yani M hatta artı biri de şuraya gönderelim. beş çarpı dört K artı iki artı birdir. Burada M eşittir yirmi K artı on bir yapar. K istediğine göre bu tarafa göndereceğiz. M eksi on bir eşittir yirmi K. Her tarafı yirmiye bölersek de K'nın M eksi bir bölü yirmi, M eksi on bir bölü yirmi eşit olduğunu göreceğiz. Cevabımız D seçeneğinde. A, B, C ve D birer doğal sayıdır. Yukarıdaki bölme işlemlerine göre A, B, C, D toplamı en az kaçtır diyor. Buradan başlayalım. Bakın üç ise D burada en az dört olabilir. Kalandan büyük olmak zorunda. dört çarpı dört on altı. üç ile de toplarsak C de buradan on dokuz yapar. C'yi on dokuz olarak bulduğumuzda buraya on dokuzu yerine yazarsak. E, B de burada bakın ikiden büyük olması gerektiği için üç olur. A da buradan üç çarpı on dokuz elli yedi yapar. iki daha elli dokuz yapar. Buradan A elli dokuz, B'yi üç bulduk. C'yi on dokuz, D'yi de buradan dört bulmuştuk. Buradan altmış iki, buradan yirmi eklersek seksen bir, dört daha seksen beş, cevabımız E seçeneğinde. A B C üç basamaklı, X iki iki basamaklı doğal sayılardır ve çarpıldığında sonuç on altı bin yüz yirmi sekizmiş. Buna göre diyor X rakamı kaçtır diyor. Bakın şuradaki yedi yüz altmış sekiz sayısını iki ile A B C çarpınca buluruz. O zaman yedi yüz altmış sekiz sayısını ikiye bölersek eğer A B C'yi bulmuş oluruz. ikiye böldüğümüzde buradan hemen on altıda sekiz defa, sıfır, sekizde de dört defa. Bu A B C sayısıdır. Yani üç yüz seksen dörtmüş. Şimdi üç yüz seksen dört ile x iki sayısı çarpılmış ve on altı bin yüz yirmi sekiz bulunmuş. Ulan on altı bin yüz yirmi sekizi üç yüz seksen dörde böldüğümüzde x iki sayısını buluruz. Burada bakın yüz altmış birde yok, on altı, bin altı yüz on ikide vardır. dört defa desek dört kere dört on altı, dört kere sekiz otuz iki, otuz üç, üç kere dört on iki, on beş. Çıkardığımızda altı, buradan yedi kalır. Buradan sıfır, sıfır. yedi yüz altmış sekizde iki defa var. sekiz, on altı, yedi, sıfır. Demek ki x iki dediğimiz sayının kırk iki olduğunu gördük. X de buradan dörtmüş. Cevabımız D seçeneğinde.
İki kardeş kendi aralarında sadece el parmaklarını kullanarak aşağıdaki kurallara göre bir işlem oluşturuyorlar. Aralarında boşluk olmayan parmaklarda yazılı olan sayılar çarpılacak. Aralarında boşluk olan parmaklarda varsa çarpma işlemi yapıldıktan sonraki sayılarla yazılı olan sayılar toplanır. Burada örnek verilmiş. Bakın burada tamamen hepsinin arasında boşluk olduğu için toplanacak. Ama mesela burada şu üçün arasında boşluk olmadığı için bu üçü çarpılıp diğerleriyle sonra toplanacak. Burada o zaman buna göre diyor, kardeşini bakkala on altı tane yumurta alması için gönderen bir abi yumurta sayısını göstermek için elini aşağıdakilerden hangisi gibi gösterebilir diyor. Bakın şunlar bitişik olduğu için burası dört yapar. Toplarsak dört, üç, yedi, beş daha on iki, bir daha on üç. Buranın sonucu on üç yapar. on altıyı vermez. Yine bakın burası beştir. altı, altı yapar. Bunlar her, her birisi toplanacak. on iki, on yedi yapar. Bu da gider. Bunların her birisi çarpılacak. yirmi, kırk yapar. üç daha kırk üç yapar. Bu da gider. Yine bakın burası üçtür. Burası iki kere dört sekizdir. sekiz, üç, on bir, beş daha on altı yapar. O zaman cevabımız D seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.